Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üzerinde yumuşacık kremasıyla nefis bir havuçlu kek tarifim var. Dilerseniz buyurun tarifimize geçelim. Kekimin hamuru için 3 adet yumurtayı ve 1 su bardağı şekeri, şekerler eriyip köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Şeker ve yumurtamı çırptım. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı robottan çekmiş olduğum ceviz ve 1 tatlı kaşığı tarçınımı ekleyip çırpıyorum. Kekim için 2 su bardağı da un kullanacağım arkadaşlar. Unumu yavaş yavaş ilave edip çırpmaya devam edeceğim. En son kattığım unumun üzerine de bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı ekleyip çırpacağım. En son olarak kek hamurumun içerisine rendelemiş olduğum 2 su bardağı kadar havucumu ilave ediyorum. Havucumun suyunu falan sıkmadım arkadaşlar. Rendeleyip direkt alıyorum hamurumun içerisine. Bu aşamada biraz yoğun gibi görükebilir hamur. Gözünüzü korkutmasın. Piştiği zaman çok güzel yumuşacık bir kek olacaktır. Kekimi bu şekilde bir kalıba dökeceğim. Dilerseniz borcamda da yapabilirsiniz. Kalıbımın her yerini margarinle yağladım ve kek hamurumu kalıbıma döküyorum. Ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınıma pişmeye gönderiyorum. Kekimin kreması için tencereme 3 su bardağı sütümü aldım. Üzerine yarım su bardağı şeker, 1 adet yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı un ve 2 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. 1 paket de vanilya ekleyip tel çırpıcıyla çırpacağım. Daha sonra ocağıma alıp kremamı kaynatacağım. Kremam güzel bir şekilde kaynadı. Üzerine 1 yemek kaşığı tereyağımı ekliyorum. Birkaç dakika daha kaynatıp kremamı soğuması için bir kenara alacağım.
Kekim de güzel bir şekilde pişti ve kalıptan çıkarttım. Soğumuş olan kremamı da kekimin üzerine döküyorum. Kremamın üzerine de Hindistan cevizi serpiyorum. Havuçlu kekim servise hazır. İnanın görüntüsü kadar tadı da efsane. Sizlerin de kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bir dilim keserek sizlere de içini göstermek istiyorum. Bu tarifimi beğendiyseniz ve yeni tariflerimden de haberdar olmak istiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.